Merhaba sevgili arkadaşlar. Merhaba sevgili teraziler. Yükselen burcu, Ay burcu ve kendi terazi olanlar. Yeni bir hafta yirmi sekiz Ağustos ve üç Eylül arası bakalım burçlarımızı neler bekliyor diyoruz. Teraziler için gerçekten çok değişik. Aslına bakarsanız haftanın tamamı bombardıman altında. Ne diyeceksiniz? Evet, gezegenler retrolar halindeler. Sanki öyle enerji durmuş, sanki insanlar kendi içlerine kapanmış, bazı duygularıyla baş başa kalmış ve bir türlü kendilerini dış dünyaya açılamıyorlar ve içsel olarak kendilerini iyileştirmeye çalışıyorlar. Tıpkı bunun gibi düşünebilirsiniz. Çünkü retrolarda zaman durur, yapacağımız işler durur, yapmamamız gereken konular ortaya çıkar. O konularla ilgili cesaretlerimiz ölçülür. Konuşmamız gereken konularda ne kadar konuşacağız, efor sarf edeceğiz. Hangi ilişkimizi ne şekilde yönetmemiz gerektiği, yönettiğimiz iş, ilişkiler doğru ilişkiler mi? Hatalarımız nerede? Şimdiye kadar yaptığımız ve yapamadığımız veya yapacağımız şeyler arasındaki o köprüler nasıl kurulacak? Kat ettiğimiz yollar, gidemediğimiz anlar, gitmek istediğimiz yollar, bütün bunlar gözden geçirilerek gidiyor tam retrolarda. Şimdi teraziler için ilginç bir durum. Çünkü teraziler haftaya Mars'ın kendi burçlarına geçmesiyle başlıyorlar. Mars Koç'un enerjisini taşır, Akrebin enerjisini taşır. Evet sevgili teraziler, özellikle para evinizin gezegeni sizde. Paranın gücü, paranın çalışması, parayı nasıl kullanacaksınız, parayı nasıl elde edeceksiniz, yatırımlarınız, kendi gücünüz. Aynı zamanda yedinci evinizin gezegeni, Koç'un gezegeni sizde. Yani ilişkiler konusunda ne kadar üstünlük sağlıyorsunuz, gücünüz çevrenize nasıl yansıtılıyor? Zaman zaman rakipler, zaman zaman kıskançlıklar, zaman zaman sizi yoran durumlar. Bütün bu durumların içinden nasıl sıyrılacaksınız, neler yapacaksınız? İşte sevgili teraziler, bileğinizin gücüne güveniyorsanız hayatın akışında çok fazla kalmayın. Bırakın her şey olması gerektiği gibi geçsin. Enerjinizi bloka etmeyin, blokajlaştırmayın, bırakın. Fakat tabii ki aynı zamanda bilinçaltı eviniz dediğimiz on ikinci evinizde bir Merkür Retrosu ile Güneş var. Evet, tam Mars'ın komşusu oluyor. Mars sizin burcunuzda, on ikinci evinizde hemen dibinizdeki dip komşunuz, üstelik bilinçaltı, rüyalarla ilgili konular, kendi içsel dürtüleriniz hepsi ön plana çıkıyor.
Evet, çok düşüneceksiniz. Hatalarınızı, sevaplarınızı, çalışma hayatınızı, ruhsal dengenizi, kendinizle ilgili duyularınızı, duygularınızı, hangi yönde geliştirmeniz gerektiği alanları, bütün bunları daha çok düşünmek zorunda kalacaksınız. Çünkü tam on ikinci evinizin karşıt evinde balık var. Balıkta da aynı zamanda Satürn, Neptün retro yapıyor ve Perşembe günü orada bir dolunay gerçekleşiyor. Evet, dolunay bir şeylerin olgunlaşmasını, büyümesini ve sonuç almanız için size enerji verir. İşte Satürn retrosu ile Neptün retrosu kendi içinizde iş hayatınız, günlük hayatınız, arkadaş gruplarınız, arkadaşlarınızla yaptığınız iş çalışmaları, bütün bunlarla ilgili konuları olgunlaştırıp geçmiş hatalarınızla sizi yüzleştirip ön plana çıkaracak. Evet, gücünüzü siz de fark edeceksiniz. Özellikle Mars bu konuda size müthiş bir cesaret veriyor sevgili e, sevgili teraziler. Şimdi kaçı unuttuğumuz noktalara geçelim. sekizinci Boğa burcu. Uranüs orada. Evet, Uranüs orada retro yapıyor. Pazartesi Mars'la birlikte. Şimdi Uranüs aynı zamanda değişimdir, fırsatlardır, yeniliklerdir, iniş çıkışlardır, bitişlerdir, başlangıçlardır. E şimdi dördüncü evde paranın yön değiştirmesi, bitişler ve başlangıçlar, borçlarınızın ödenmesi veya borçlarınızın aniden ortaya çıkması. Bunları dengelemek zorundasınız sevgili teraziler. Bunun için de Mars size gereken gücü veriyor. Çalışacaksınız, borcunuzu ödeyeceksiniz. Çalışacaksınız, para biriktireceksiniz. Çalışacaksınız, sizin karşınıza çıkan sürprizleri doğru şekillerde kullanacaksınız. Ve tabii ki Boğa sekizinci evde birazcık faylarınızı kırıyor. Şimdiye kadar kalıplaşmış ne kadar düşünceniz varsa o düşünceler artık yer yerinden oynuyor. Eskiler ve yeniler arasındaki farkı daha iyi göreceksiniz diyoruz. Evet sevgili teraziler, hadi bakalım haftaya görüşelim. Bu hafta muazzam günlerin içindesiniz. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere.